Efendim herkese tekrardan merhabalar. Ukrayna Rehberi kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar, 18 Temmuz. Yarın Arife günü arkadaşlar. Biz de Allah nasip kısmet ederse öyle bir niyette bulunduk. Biz de bu yıl kendi ailemize kurban keseceğiz sevgili arkadaşlar. Bayramın birinci günü, ikinci, üçüncü, dördüncü günü kurban kesecek olan herkese şimdiden kurbanları makbul olsun, kabul olsun inşallah. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi kurban kesim yeri yapmayı karar vermiştim ben. Yaklaşık 2 gündür, 3 gündür onunla da uğraşıyorum ve onunla da işimiz bitti. Şimdi birazdan kurban kesim yerini size göstereceğim. Tam anlamıyla bitmedi. Yarın ufak tefek 3-5 rutuşu var. Onları şey yapacağım. Şimdi öncelikle sizlere kurbanla ilgili benim almış olduğum pazardan birkaç malzeme göstermek istiyorum. Birincisi arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi bir satır. Bunu ben buradan Ukrayna'dan, yani pazar şeyden aldım. Baravaşova pazarından aldım. Ve Türk malı arkadaşlar. Türk malları oldukça kaliteli olduğunu zaten biliyorsunuz. Gerek tekstil olsun, gerek plastik olsun. Hemen hemen her alanda Türk malları oldukça kaliteli olduğunu zaten söylememe gerek yok. Satırı Türk malı olarak aldım. Şöyle bir de muhafazası var, koruması var. Oldukça keskin sevgili arkadaşlar. Evet, sonra da devam ediyoruz. Şöyle de iki adet de böyle bıçağım var. Şunları şöyle koyayım bir dakika. Şöyle kenara çekelim. Bu bıçağımız arkadaşlar, bu da oldukça keskin. Bu Alman Solingen, Made in Germany, Alman bıçağı. Bu normal kesmek için. Bu da arkadaşlar yüzmek için. Deriyi yüzmek için almış olduğum bir bıçak. Bu da Polonya. Yani Almanya, Polonya, Türkiye uluslararası gibi bir şey olmuş oldu. Şöyle bıçaklarımızı size göstereyim. Bir şey.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani satır olmazsa olmaz. Ahşap sapı var. Oldukça ağır ve birkaç deneme yaptım. Gayet güzel bir şekilde kesiyor. Bu bizim bıçağımız, deriyi sıyırmak için, deride kullanacağız. Deride soymak için kullanacağız. Bu da arkadaşlar Alman Solingen bıçağı. Bu da kesim için sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi dediğim gibi öncelikle şöyle bir kasap bıçaklarımızı size tanıtmış oldum. Şimdi gelin kurban kesim yerimizi nasıl yaptık onu sizlerle paylaşalım. Bu arada hava arkadaşlar yağmur yağdı. Zaten normaldir biliyorsunuz. Her kurban bayramı öncesi arifesinde, zaten yarın arife günü mutlaka bir yağmur olacaktır. Bir bereket olacaktır. Evet arkadaşlar. Geri you come so. You come so. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya iki tane demir direk diktik ve böyle iki tane de sağ olsun kayınpeder böyle iki tane, aslında bunlar danalar için, büyük hayvanlar için kanca. Ancak benim işime de gelir. Evet, oldukça sağlam sevgili arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sizlere. Kancalarımız. İşte şöyle bir demir profil yaptık. Yani şuraya bir masa koyacağız. Allah nasip kısmet ederse. Şuraya şöyle bir masa koyacağız. Zaten kıblemiz tam şu şekilde. Şu şekilde kıblemiz. Şuraya bir ufak bir çukur açabiliriz. Kan akıtma çukuru olur. Allah nasip kısmet ederse arkadaşlar. Ben bu sene iki tane kurban kesmeyi düşünüyorum. Yani bunu biz kendimize keseceğiz. Aynı zamanda tabii ki birçok yorumlar mesela gelmişti. İşte abi kurban satışı yapacak mısın? Ya da işte adaklık yapacak mısın? Şimdi arkadaşlar yani Türkiye'de yaşamadığım için, Ukrayna'da yaşadığım için tabii ki şöyle bir şey olabilir. Yani bu sene değil tabii ki de ilerleyen senelerde, önümüzdeki sene olabilir, ondan önceki sonraki seneler olabilir. Büyük bir ihtimalle adaklık olsun veya kurbanlık olsun Ukrayna'da yaşayan Türkler ya da Ukrayna'da yaşayan din kardeşlerimiz, Müslüman kardeşlerimiz için böyle bir hizmet verme gibi durum söz konusu olabilir arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi burada gayet şöyle göstereyim.
Bakın gördüğünüz gibi böyle. Bunlar benim kayınpederin eski işinden. Biliyorsunuz hayvan satışını bıraktı. Ama yani dana ve inek ve domuz yani işi yapıyordu. Onlar hayvanları sattığı için şu anda bunlar boşa düştü. 4 tanesini bana getirdi sağ olsun. Bunları da ben bu şekilde değerlendireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu şekilde olsun. Sizlerle kısaca bunları paylaşmış olayım. Dediğim gibi Ukrayna'da yaşayan din kardeşlerimiz bu sene için değil, lütfen o konuda ısrarcı olmayın. Çünkü benim elimde öyle 100 tane 200 tane hayvan yok. Benim elimde şu anda 5-6 tane Merinos'um var. 9-10 tane de Romanov'um var. Ki diğerleri zaten yavru, dişi. Onlardan kurbanlık olmaz. Adaklık belki ileriki dönemlerde olabilir. Ama dediğim gibi ilerleyen dönemlerde böyle bir şey yapabiliriz sevgili kardeşlerim. Evet, bu vesileyle Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle tebrik ediyorum, kutluyorum. Kestiğiniz kurbanlar hayırlı olması temenniyle tekrardan sağlıcakla kalın, mutlu kalın, huzurla kalın.